Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Parasız erkeği kim sever? Sadece annesi sever abi. Dün böyle bir bunalıma girdik. Bugün hemen sabah kalkar kalkmaz abi erkenden geldik. Neredeyiz? Sweet Bonanza 1000'deyiz şöyle. Hemen ne diyoruz abi? Şuradan güzel bir kasa katlamaya geldik. Umarım şansımız yaver gider. Biz de buradan güzel bir vurgun alır çıkar gideriz. Şöyle 4K ile oyunumuza akışı verelim. Parasız erkeği kimse sevmiyor abi annesinden başka. Haydi bakalım. Kendime bol şanslar, sizlere de iyi seyirler. Oynadığım yerleri yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Bakalım bugün ne var ne yok bir görelim slotlarda. Oyunu bir açalım. Arkasına herkes kazansın abi. Ben kazanıyorsam bütün dostlar kazansın. Ver bakalım. Elma. Muzlar, üzümler. Yeşiller, çarpanlar. Abi 50 çarpanımız var. İndirebilirdim be Bonanza. 450 TL aldık. İlk satın almadan üzülmek istemiyoruz abi ya. İlk satın almadan üzülmek istemiyoruz. Evet, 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 evet. Karpuzu da ver. Karpuzu da ver. Erik karpuzu da verdi. Güzel. Ver abi, biraz daha ver. Süpersin. İlk elden üzülmek istemiyorum abi. İşte bu. Çek garaja gelsin bakalım şimdi. Çek garaja gelsin bakalım. 17, 16.750 TL. Güzel. Doğru yere 1000x yakaladık. Süper aldık. Şimdi abi. Elmalar sınırda kaldı. Hadi bakalım son spin. Kasamız oldu 32K. Güzel. Şöyle hemen abi 2K'ya kadar çekeceğim. Neden? Çünkü oyun dolu boş çekecek kesin. Öyle tahmin ediyorum. Umarım da tahminimde yanılmam. Dolu boş çekerse bizim için iyidir. Bir deneyelim bakalım oyunu abi. Şimdi bir el boş yapıp bir el dolduruyorsa ona göre satın alma yapalım. Buradan oyunun fişini çekip çıkıp gidelim. Veriyorsun bakalım abi. Evet. Karpuz tamam. 25 çarpanımız var. Muz gelir mi? Olur. Erik de gelir mi? Şimdi 170 TL aldık daha oyundan. Bir önceki el çünkü 1000x çaktı abi oyun. Son spin. 75 çarpanımız var. Üzüm gelir mi? Artı 5 gelir mi? Çarpanla beraber. Buna boş yaptı. Dediğimiz gibi oldu abi. 515 TL bir ödeme aldık. 1500 TL zarar yazdık. Şimdi abi şöyle yapalım. 5K ile buradan bir şans arayalım. Oyun umarım dolu boş çekiyordur abi. Şimdi dolu tarafını bir seçtik bakalım o zaman abi. Tamam, süpersin. Süpersin oğlum. Ver eriklerimizi balım. Erik de ver, yeşil de ver. Ver o yeşil eriği be. 1355.
Karpuz. Ver muzu. Ver çarpanımızı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yeşili de bulduk. Çarpanı büyütür mü? 50. Olur. Daha 6 spin var abi. Daha 6 spin var. Şimdi Kamboçyalı Bonanza. Bakar mısın ya? Morları patlattık. Süper. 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 Hadi biraz daha. Biraz daha çarpan. Biraz daha çarpan. Fena değil. En kötü satın alma diyelim abi. En kötü satın alma. Çünkü artısında yazdı. Hadi bakalım. 50 çarpan. Güzel. Şimdi buradan bir tık düştük. 4K ile devam abi. Dolu boşunu bulacağız abi oyunun. Dolu boşunu bulacağız. Hadi bakalım. Dolu boşunu bulup oyunun fişini çekeceğiz abi. Elmalar çarpanlar yok mu? 50 çarpan. Erik. Karpuz sınır. Yeşil süper oturdu. Gel çarpanı. Gelmedi abi. Çarpanımız gelmedi. 600 TL aldık oyundan. Hadi bakalım. Abi 75 çarpanı kaçırdık. Haydi bakalım. Şöyle iki şeker. Maviler, karpuzlar. Muzlar artı 5. Güzel. Mor da gelir mi lan çarpanla? Abi biraz daha çalışsa gelecek. Son 3. Karpuz. 20 çarpanı büyütürse olur bak. Mor da geldi. Hadi şu çarpanımızı büyüt balım. Önce çarpan. 1300 TL. Son 2. Son 1. Artı 5 olur mu tekrardan? Olur mu şuraya bir güzel bir çarpan? Hadi balım güzel bir çarpan yakışır bak buraya. Ver 1000x 25K alalım. Vermedi. 4K aldık. Şimdi 6K ile şansımızı kovalayalım abi. Bura boş yaptı. Haydi bakalım. Arkadaşlar oynadığım yerleri yorumlara bırakacağım. Haydi oğlum. Abi bak ya.
Ne gelecek? Yeşil elmalar sınır. Yeşiller elmalar sınır. Son 2. Son 1. 50 çarpanı da kaçırdık abi. Kalpler oturur mu? Kalpler oturur mu? O kalpler gelir mi be? O kalpler gelir mi? 6 kalpte kaldık abi. 6 kalpte kaldık abi. 580 TL'de buradan aldık. Güzel bir zarar yazdık. Almayan başladı oyun. Almayan başladı. 5K. Ver bakalım. 5K ile devam. Şöyle güzel bir vurgun çıkartıp çıkıp gidelim abi. Çarpanı büyüt bakalım. 2 şeker. Gelmese çarpan büyüyecek. 2 şekeri bulduk. Son 7. Ateşle oğlum yeşili be. Elmalar da sınır abi. Karpuzu bulduk. Ver balım. Ver balım. Yeşil ver, çarpan ver. 1000x verdi lan. Yeşili de ver be. 1000x verdi be. Güzel. Güzel abi, güzel. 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 19.900 TL. Temiz. Ama yeşili verse daha tatlı bir ödeme çıkardı. Sağlık olsun. Bulacağız abi. Bulacağız. Ufak ufak açıyoruz oyunu. Hadi bakalım. Ufak ufak açıyoruz oyunu. Son bir. Son spin'e ne yazacak? Kasamız 38K. Güzel. Şimdi 4K ile devam diyelim abi. Hadi bakalım. 1000x'i tekrar kaçırdım. 1000x'i tekrar kaçırdım. Oh my god. 1000x'i tekrar kaçırdım. 1000x'i kaçırdık bu kez abi. Gördük ama güzel. Hadi bakalım. Oyun 1000x'leri veriyor abi. Vermiyor demeyelim. Oyunun hakkını yemeyelim. Hadi bakalım. Karpuz. İlla güzel bir yere bir daha denk getirebilir miyiz? Güzel bir çarpan. Karpuz. Yok. Erik. Yok abi yok. Burayı boş yapacak. Bariz belli. Şimdi oyun burayı boş yaptı. Güzel. 7500'lük bir satın almayla oyuna renk vermeye devam. Hadi bakalım. Semboller uçuşsun bakalım abi havada. Semboller havada uçuşsun. Muzlar. Tamam güzelsin. Ver balım be. Çarpana bak ya. 70 çarpan 830 TL almamıza yardımcı oldu. Hadi bakalım. Yap artık bir güzellik daha Bonanza. Yeşiller de mi sınırsın ya? Lan maviler de mi sınır? 50 çarpan bulduk. Karpuz. Yok abim yok. Çalışmayacak burası. Bariz belli ya. Bariz belli abi. Şans tabi slot. Tamamen şans. Şans arıyoruz abi. Şimdi son spin. Güzel bir zarar da burada yazdık. Güzel bir zarar da burada yazdık. Abi 5K ile devam. 5K ile devam. Gönder gelsin bakalım. Elmalar, çarpanlar.
Erikler, üzümler. Hadi elmayı bulduk. Yeşil çarpan. O yeşille geliyor. Çarpanı büyüt artık. O çarpanı büyüt artık lan. Ver işte 1000x'i buraya be. Koy bir tane 1000x be yavrum. 1395. Elmalar. Sınırda kalan elmalar. Maviler. Ananı babanı ya. Abi işte hiç sevmediğim oyun tarzı bu ya. Hiç sevmediğim oyun tarzı bu ya. Ver lan şuraya adam akıllı bir şey. 1775 TL aldık. Son spin. Son spinler hatta. Ver bakalım. Ver bakalım ver. Ver bakalım ver. Şimdi gönder bakalım çarpanımızı. Çarpanımızı gönder. Büyük bir çarpan gönder. Büyük bir çarpan göndermen lazım Bonanza. 5, 25 çarpan. 2700 aldık burada da. Abi buradan 8K alacağım. 8K alacağım. Gel bakalım. Bana bol şans, sizlere iyi seyirler. Hadi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Oynat. Gelsin, yeşili patlattık. Çarpanı büyüt. 50 çarpanımız var. Devam eder mi? Şöyle. 2000 aldık. 2000'in cepte abi. Kılçıksız cepte. Ama devamı nerede? Oh my god ya. Üzüm. Muz, karpuz. Artı 5. 100x. Hadi balım. Vermez abi. Vermez abi, vermez. 2466 TL aldık. Artı 5 mi tekrar? Vermedi artı 5'i. Ama yapman lazım artık Bonanza bak. Gerçekten yapman lazım. Çarpan atman lazım. Dolgulu etkili yetkili çarpanlarını doldurman lazım. Üzüm. Erikler de sınır. Senin o gelmişini geçmişini ben oyun ya. Senin o gelmişini geçmişini ben oyun. Karpuz tamam, çarpan at oğlum. 1000x'i koydu işte bak ya. Böyle gel bana ya. Bana böyle gel ya. Bana böyle gel Bonanzam ya. Bana böyle gel ya. Bana böyle gel abi ya. 29.000 güzel. Son bir. Elmalar tekrar bulduk. Son spin. 40 çarpanı kaçırdık, önemli değil. Kasamız oldu 48.000 abi şimdi. Şimdi abi buradan bir 3K yapıştıralım. Bir de burada 1000x arayalım. Burada da bulursak çıkıp gidelim abi. Kâr cebe yakışır diyelim, çıkıp gidelim. 1000x işte koyduk. 1000x işte koyduk, devam eder mi? Koyduk 1000x'leri, koyduk 1000x'leri. Morlar morlar, çalışsan alan, çalışsan alan. Elmalar, yeşiller, çalışsan alan. Çalış bakalım, çalış. Çalış bakalım, çalış. Adamsın sen lan. Adamsın lan sen. Arkadaşlar, oynadığım yerleri yorumlara bıraktık. Şöyle güzel bir tekrardan 1000x çaktık. Güzelinden, yakışıklısından bulduk abi. Güzel. Güzel, güzel. Hadi bakalım.
Oynat gelsin. Hadi bakalım artı 5 tekrar gelir mi? Gelmedi. Son 2. Son 1. Erik. Karpuz. Kamboçkalı bak abi. Mor çarpan. Ah be oğlum be. Morlar sınır. 19.900 abi. Kılçıksız aldık. Son spin. İşte bu. Çarpan. Çarpan da gelir mi? Koy lan bir çarpan da. Haydi bakalım bir çarpan. Neler yapar bak burada. Çok iş yapar çarpan. O çarpanlar burada çok iş yapar. At o çarpanı lan. Patlamaya bak abi, patlamaya. Çarpan yok. Patlamaya bak, çarpan yok. Şimdi abi ne diyoruz? Şöyle 5K. Ver bakalım gelsin. Haydi bakalım. Elmalar süpersin. Karpuzlar harikasın. Çarpanımız nerede Bonanza? 20 attı abi. Bir çarpan daha çak bakalım. 460. Üzüm. 560 TL aldık. Abi 50 çarpanımız var. Doldur balım. 885 TL. Devam abi devam. 6 spin var daha, birbirinden değerli kıymetli sürprizlerle dolu. Son 3. 75 çarpan mısın? Ver bakalım. 1185. Ver muzu. Ver çarpanımızı. Artı 5 verdi abi. 4 şekerli artı 5 bulduk. Bir çarpan daha bulsaydık yatını katını alırdık, alamadık. Devam. 1000x'i kaçırdık be. Abi kaçıncı 1000x bu ya? 7 tane attı herhalde abi. 7000x attı abi herhalde. Bak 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 bak. 6 mı 7 mi ne attı abi? Şuna bak ya, sayamadık. Sayamadık. Güzel abi, 1000x'leri açık oyunun. Oynadığım yerlerin 1000x'i açık. Son spin. Hadi bakalım balım. Burada zarar yazdık abi. Şimdi burada zarar yazdık. Buradan bir 6K deneyelim. 6K deneyelim. Gönderelim gelsin bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Karpuz. Süpersin oğlum. Süpersin, artı 5 misin ya? Artı 5 verdi. Artı 5'i verdi. Karpuz 50 çarpan var. Yeşil. Süpersin oğlum. Devam eder misin? Erikler merikler abi sınırda. 1551. Mor 6'da kaldı. Artı 5 yok.
Çarpan. Çarpanın güzelliği gelir mi abi? Çarpanın güzelliği gelir mi? Hadi bakalım. 1782 TL. Şimdi üzüm. Elmalar da sınır. 50 çarpan. Olacak abi, olacak. Olacak. Olacak abi, olacak. Son spinler artık. Üzüm. Çarpan. Atabilirdim buraya bir 1000x daha. Abi şöyle bir şey yapacağız. 7500 alacağız. Son satın almam arkadaşlar. Gelirse devam, gelmezse tamam diyeceğiz. Kar cebe yakışır diyeceğiz. Kısa günün karı kimse kimseye vermiyor abi. Hadi bakalım. Ama gelirse devam ederim. Maviler. Hadi balım, 50 çarpanı da kaçırdık lan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen Bonanza'ya? Erik 50 çarpan üzüm gelir mi? Yok abi, yok. Hiç canımızı sıkmayalım. Hiç canımızı sıkmayalım. Biz en güzeli kar cebe yakışır deyip çıkıp gidelim abi. Hadi bakalım. Yine 50 çarpan. 1700. Son spini ne atacak? Karpuz geldi. Devamı gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kısa günün kârı diyelim. Daha fazla uğraşmayalım. Şimdi hırs yaparız. Hepsini kaybederiz. O yüzden abi vurduk mu ne diyoruz? Arka kapıdan çıkıp gidelim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.